Murat Boz ilk kez konuştu. İhanet mi, aldatma mı?
Teknik olarak diye bir laf kullanmış. Ben o tekniği çözemedim. <laughs> Teknik olarak bu mümkün değil demiş.
Şimdi
O tekniği ben şey yapamadım. Yani çözemedim onu.
evet, ihanet teknik olarak imkansız diye e, röportajı var. E, Show T V'nin magazin programına e, konuştu. Bir bakalım, önce videoyu izleyelim.
Birisinin hayatını kurtarmışsınız. Öyle bir haberler çıktı.
Doğru, evet doğru.
Gerçekten doğru mu?
Oldu, babam aradı, öyle bir şey oldu evet.
Hı hı.
Yani biraz tabii talihsiz bir zamana denk geldi.
Ciddi bir intihar vardı sanırım.
Başka haberler çıktığı için biraz reklam diye <laughs> verdiler ama.
Görüştünüz mü kendisiyle peki o kişiyle?
E, tabii, tabii görüştüm.
O kişiyle görüştünüz mü sonradan? Görüşme fırsatınız oldu mu?
E, kardeşimizin birkaç sorunu varmış, hallettik.
Şu anda iyi ama galiba.
Şu anda iyi, sıkıntı yok.
Ayrılık var mıydı? Hep ihanet falan diye yazılıyor. Biz doğruyu sizden öğrenmek istiyoruz çünkü.
E, sevenlerime buradan şunu söylemek istiyorum. Madem sordunuz. E, yalana itibar etmesinler. Öyle bir şey yok. E, böyle bir şey olsa zaten gittiğim her mekanda herkesle yazılırım. İhanet teknik olarak mümkün değil. Evet biz e, bu olaydan zaten üç hafta önce ayrılmıştık. Ve yani e, sadece aynı ortamda olmaktan başka bir durum yok.
Peki Murat Bey. Yüksek çok Murat Bey. Peki filmde Aslanım olacak mı?
Efendim. Bilmiyorum onu, ben bilmiyorum. O benim bildiğim bir şey değil yani.
Evet, ilk kez konuştu. Pazar sürprizine Show T V ekibine teşekkür ediyoruz. Görüntüleri paylaştılar bizle. Ee, ve teknik olarak dediği tabii tarihten <laughs> bahsediyor aslında. Teknik olaraktan kastettiği o. üç hafta önce ayrılmıştık. Dolayısıyla bu e, aldatma parti olayı da, Eser'in evindeki parti olayı da üç hafta sonra yaşandı diyor.
Yani o zaman şunu kabul ediyor. Üç hafta oldu ayrıldıktan, üç hafta geçtikten sonra oradaki kızlardan bir tanesiyle olan durumunu kabul ediyor demek.
Evet, yani en az ilişki var mı yok mu, yoksa öyle bir parti mi ne oldu, ama o gece en azından zaten yalanlaması mümkün değil.
Ediyor.
Kameralarımız orada çekildiler. Kızların girişi belli, çıkışı belli.
O kızlarla alakalı bir durum yok ama onu sana net söyleyeyim. Ben kızın ismini de biliyorum.
Hmm.
Ee, yani o diğer, hayır onlar ama partidelermiş ama o kızlarla alakası hiç olmadı yani.
Ne fark ya, onlar da girmiş yani sonuçta eve. Evet.
Söyleyeceğim, söyleyeyim mi söylemeyeyim mi bilmiyorum ama artık söylememin de bir anlamı yok çünkü eee, bir başka kız yani o. Hani şunu demek istiyor, ben diyor teknik olarak diyor ayrılmıştım diyor, o yüzden de diyor aldatmış olmuyorum diyor. Ama bu geceyi yaşamış oluyorsun.
En son en son görüntülendiklerinde yirmi iki Nisan'dı. Aslı Enver'le Murat Boz.
Ve ne acıdır ki röportajı çıkmıştı daha yeni.
Kameralarımıza aynen.
Çok ayıp bir şey yani.
Daha yeni aylık bir dergiye röportaj çıkmıştı. Ve işte bu şu görüntüler, bakın bu yirmi iki Nisan'da çekilmiş görüntüler.
Çok ayıp bir şey yani. Bunun hatırına yapılmaz gene.
Evet.
Geçmiş olsun. Çok dikkat çekiyoruz. Ben konuşmak istemiyorum yani.
Abi biz olmasak da dikkat çekiyorsunuz zaten ya.
Evet.
Nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Her şey.
Murat Bey neyiniz var? Geçmiş olsun.
Grip
Evet. Şimdi burada e, daha önce de yayınladık zaten bunları. Aslı Enver'le Murat Boz'un en son görüntüleri yirmi iki Nisan'da kameralarımıza konuşmadılar. Keyifsiz oldukları çok belli. E, o ihanet gecesi de Eser'in evindeki partide dört Mayıs'ta e, yaşandı. Yani yaklaşık e, iki haftalık bir zaman var. Ama bu geceden önce de aralarının soğuk olduğu, hatta bu gece son bir kez bir araya gelelim, ilişkiyi kurtarabilir miyiz diye konuşmak için buluştukları söyleniyor. Dolayısıyla Murat Boz'un hani o üç hafta önce ayrılmıştık tezi e, çok da yalan değil.
Konuşmak için falan ayrılsalar orada yürümezler.
Böyle el ele, he?
Bunlar orada insan ayrılmaya kafasına koyduğu zaman o deniz kenarında falan yürüme işi külfet gelir insana. Bence öyle e, yo- yok tatsız tatsız yani bir şeyler, bir sorunlar başla, başladığı zaman zaten çorap söküğü gibi gelir yani.
Ama onlar da biraz külfet gibi baksana. Hani kameralar geldi el ele tutuşuyoruz ama
O yüzden de şöyle, ama burada el eleler ve el ele olduktan yaklaşık kaç gün sonra diyorsun?
e, o yedi on dört gün sonra. iki Mayıs'ta.
on dört gün sonra, on dört, tam on dört gün mü oluyor?
dört Mayıs'ta. Evet evet.
on dört gün sonra ve o on dördüncü günden üç gün önce de hayatındaki kadının senin için söyledikleri gazeteye çıkarken sen bunları bir teknik olarak isterse sen bir, bir yıl önce ol, bu kadar e, saygısızlık olmaz.
Aynen.
Yani aslında Murat'ı hiçbir şey kurtarmıyor burada. Maalesef ve bütün toplum önünde de çok antipatik bir durumda şu anda. Ne konuşsa zaten bence konuşmaması daha da iyi. Çünkü konuştukça batıyor. Teknik olarak, meknik olarak diye bir şey yok. Sen o kadınlarla oradaydın. Onlardan bir tanesiyle de yazışıyordun. Zaten daha önceden mesajlaşıyorsun. Onu da biliyorum kim olduğunu.
Evet.
Ama e, şöyle, e, Aslı üzülmesin.
Bu fotoğraf verdikten sonra iki hafta sonra gerçekten yapma bunu ya.
Yok, iki hafta olmaz yani.
Yapma.
İki hafta değil, bir şeyin bir süreci vardır. Sonra siz açıklamadınız ki ayrıldığınızı. Biz sizin ayrı olduğunuzu bilmiyoruz ki. Niye si- haberler böyle çıktı? O zaman çıkarsın dersin ki ayrıldık. Çünkü bittiğine inanmıyordun daha. Daha hani bir ayrılırsın, bir ayrı ayrı kalırsın. Bu süreçteyken bunu yapıyor olman doğru değil zaten.
Hala bitmemiş olabilir mi? Çünkü bir fotoğraf göstereceğim şimdi, enteresan bir fotoğraf.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İnşallah kendisini affettirsin. Çünkü Murat Boz'u biz niye bu kadar çok eleştirdik zaten? Ona yakıştırmadığımız için eleştirdik.
Evet.
İnşallah keşke affettirsin.
Bak bir yalnızlık fotoğrafı, yatağından yalnız başına bir fotoğraf paylaştı Murat Boz.
Gözünde de hüzün var.
Evet. Ee, bu fotoğrafları paylaştı ve Aslı Enver'in evinden bir video paylaştı.
Aslı Enver'in evi değil hayatım orayı. Ben ona emlakçıların...
Beraber yaşadıkları ev.
Hayır, emlakçı beni buldu. Orada konuştum.
Evet.
Burası Murat Boz'un kendi kiralamış olduğu bir ev.
Beraber yaşadıkları ev ama.
Ama orası a, Murat Boz'un üzerine, kontratı Murat Boz'un üzerine.
Bak.
Aslı onunla beraber kalıyordu.
Şaşkoloz diye birlikte kedileri var biliyorsun. İlk e, kedinin adı Düşeş ve o kediyle bu videoyu paylaştı.
Düşestir herhalde.
Düşeş mi? Düşeş mi? Ne?
Düşeş değil herhalde, tavla şey.
Düşeş belki aynı alta.
Evet, ne peki söyle.
<laughs> Düşestir herhalde.
Ee, bu ev beraber yaşadıkları ev. Şimdi kontrat Aslı'nın üzerine mi, Murat Boz'un üzerine mi bilmiyorum. Ama beraber yaşadıkları ve kedi aldıkları, bir yıl önce küçük, kedinin fotoğrafını paylaşmışlardı.
Murat Boz'un üstüne. Evet. Ya hiçbir şeyin hatırı kalmıyor, merak etme.
İşte bak bu.
Hiçbir şeyin hatırı olmuyor. Bu erkekler, ben anlayamıyorum nasıl bir kimyanız var ama anlayamıyorum.
Ondan sonra demek ki e, Aslı mı evden gitti yoksa Murat Boz evden uğradı mı?
Hayır, hayır. Murat'ın yaşadığı ev, Mu- e, Aslı gitti. Eşyalarını alıp Aslı gitti. Şimdi burada barışmalarıyla alakalı hiçbir sinyal yok. Ne alakası var?
Hayır işte evden paylaşınca Aslı, bak bu koltukları zaten e, Zeynep Ilıcalı falan dizaynını yapmıştı.
Onun kendi evi orası. Aslı, Aslı'nı evet, Aslı da onunla beraber yaşıyor.
Aynı koltuklar, aynı e, döşemeler, aynı evden Murat Boz'un paylaşımı geldi.
Evet, çok da güzel yapmış Zeynep.
Demek ki evden giden Aslı Enver.
Evet, o evet çünkü Murat zaten kiralamış. Hatta daha önce başkası bile gelmiş o eve, bana emlakçı öyle söyledi. Doğru mu söyledi, yanlış mı söyledi bilemedim yani.
Evet, bu, bu videoyu paylaştı.
Burası Murat Boz'un kendi evi.
Evet.
Ya ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, bir kadın a- bunları yaşadıktan sonra tekrardan o adama güvenir mi? Şöyle sö- düşünüyorum. Yani çok sevsem bile mesela bazı kadın böyle bir şey yükselir, daha çok yapışır. Ama bazı kadın da onurlu gururlu kadınlar da soğur, biliyor musun? Yani artık bu ilişkiden tekrardan hani affedebilir mi? Hiç zan- zannetmiyorum. on dört gün bir aşkın soğuması için yeterli bir süreç olamaz.
Değil tabii canım, değil yani.
Anlatabiliyor muyum? Yani hiçbir o zaman hatıra, hiçbir şeysi yokmuş. Yani hiçbir değeri yokmuş. Biraz bekleseydi bari, öyle yapsaydı.